Merhaba arkadaşlar. Şu anda Mali demekteysiniz. Videoma hoş geldiniz. Çok yaklaştık. üç bine falan çıkıyoruz galiba. Üst aşamaya. Bu sıralar hızlı aşama atladım gibi yani. O yüzden lose alma ihtimalim çok yüksek. Şöyle teşekkür ederim bol şans dileyen rakibimize. Yani, yani muhtemelen kaybederim. Ama bakalım yani denemekten zarar gelmez. O zaman şöyle bir Valkyrie basalım da fırın ölmesin, olur mu? Bence olur. Sizce de neden olmasın değil mi? Tomruğu falan varsa atar muhtemelen. Okey, kasırga varmış. Okey, çok iksir harcadı bu arada. Tam şu anda köprüden yaramaz ve mezarlık basma anı gibi şey de yok zaten. Aa, atıcı. Okey, şöyle bir şey yapacağız. Sarmaşık. Tak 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 tak. Atıcı öldürdüm. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Hayvani biriktirdik. Kuleyi aldık muhtemelen ya. Güzel oynadık. Sabrettik. Sabreden dermiş muradına erermiş diye boşuna dememişler. Fırın basacağız şöyle. Şöyle kulübe yetişir mi? Yetişti. Okey, çok güzel. Temiz bir savunma. Yani balon olacağını hiç düşünmedim ama. Gerçi oduncusu vardı yani. Balon olma ihtimali yüksekti. Ben niye düşünemediysem onu. Dışarıda inşaat yine devam ediyor. Yani köfte de inşaatı izliyor şu an. Bayılıyor izlemeye ya. Takılıyor falan. Zevkli. Yaramaz yeterli olur ona. Şimdi yaramaz yeterli olmaz ama. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Sarmaşık basacağız vakti geldiğinde. Birazcık şarjlansın şöyle. Basalım hop. Bravo diyeyim şöyle. <laughs> Bravo demedim, eyvah dedim. Bravo dedim. Ha, okey. Güzel. Ee, şimdi sol taraftan atağa kalkalım. Şimdi sağdan şey atabilir. Balon atabilir de Goblin kulübemiz var, ona güveniyorum. Şöyle Valkyrie bırakalım önüne. Şu anda maçı salması gerekiyor aslında, biliyor musunuz? Ve bir ihtimal salmış olabilir. Okey, tanklasın şöyle. Aldık saldık. Güzel. İyi oldu ya. Yani zaten ilk kuleyi verdiği anda salması gerekiyordu ama. Easy bir win. Valkyrie evrimleri de atamadık bile. Şöyle atalım da. Boşa gitmesin. Mommy Valkyrie. Kaldı iki bin. Bakalım bismillah. Nasıl yapabileceğiz görelim. Tekrar oyna. Yapabileceğiz mi yani daha doğrusu. Allah. Stefanos. Stefano geldi. Şöyle biz de bol şans dileyelim rakibimize. Kalbimizi atalım. Ve mecbur ulan keşke Barbar Varilini soldan atsaymış. Okey. iki nokta altı oynuyor gibi. Şöyle fırın basalım. Alev topu var mı onu öğrenelim. Ya da zehir falan artık yani büyük büyüsünü. Çeviriyor muhtemelen şu an. Bu arada alev topunu çevirmek için biraz uğraştı gibi. O yüzden sağ taraftan Valkyrie bırakıyorum.
Fişekçi. Enteresan. Şöyle bir sarmaşık bassak oraya yeterli olur. Güzel. Bir tane ateş ruhu atlar mı kuleye? Atlamadı. Okey, sıkıntı yok. Ee, okey. Sağ tarafa Valkyrie bir şey atacağı için. Aha, yandım. Yaktım seni. Tak tak tak. Deprem atmak zorunda kaldı. Güzel. Tomruğu yoktu zaten. Ee, domuzcuklar oynuyor galiba. Yani domuzcuklara karşı güzel. Biniciymiş. Okey. Bu biniciyi savunur zaten. Depremde olmadığı için rahat. Değil mi? Savunur. Yok, hit yedik. İki tane hit yiyeceğiz hatta. Okey. Neyse, büyük büyüsü yokmuş, onu öğrendik Allah'tan. Ama Valkyrie olması biraz bizim için sıkıntı. Şimdi mezarlık oynadığımız için. Ee, zehir basalım oraya ya. Vallahi hiç sıkıntı değil, zehir basarım. Ve tek başına göndermeyelim fırını, yaramaz basalım. Şu şekilde bir sarmaşık bassak oraya. Gayet güzel. Geldiği yere gönderelim şöyle kartı. Şöyle bir anti deprem atalım. Bu sefer vuramaması lazım. Kuleye istediği kadar tomruk atabilir. Vuracak gibi duruyor. O yüzden şunu basacağım. Okey. Yani bir zehir de atsak yetişiyoruz zaten muhtemelen. O deprem atana kadar ben zehir atarım. Depremi mezarlığa saklasa daha mantıklı olur. Onun için. Çünkü çünkü yani daha rahat savunur. Okey. Şimdi evrimli Valkyrie'nin dondurulmuş olması bizim için biraz sıkıntı. Hah, okey. Şöyle bir şey yapacağız. Evrimli Valkyrie var ama bende de sarmaşık var. Onu basacağım. Basmadı lan. Ha, deprem basmış. Depremi görmedim bu arada. Gözüm görmedi depremi. Okey. Bu arada biz gayet iyi vurduk. Şöyle bir zehir de basalım buraya. Fişekçiyi geldiği yere geri gönderelim. Biliyorsunuz fişekçi gördüğümüz yerde her türlü büyüyü basıyoruz. Şöyle goblin kulübesi basalım. Anti deprem güzel bir kulübe oldu. Evrimli Valkyrie atalım ki kuleye gitmesin o. Şöyle bir sarmaşık bıraksak ona. Harika. Çaktırmadan büyülerle kulesini böyle bam bidi bam bidi bidi bam bam yapıyoruz. Ee, okey, topunu boş harcamış oldu. Ama destesi hızlı dönecek şimdi. Biniciyi döndürme ihtimali yüksek. Şöyle bir şey yapsak bir anda. Depremini atsın diye yapmak istiyorum bu arada. Kuleye deprem atmasını istemiyorum çünkü. Okey, güzel. Fırına devam edelim şöyle. Ee, şöyle bir zehir bırakalım oraya. Ya senin köprüden fişekçi. Unuttum ben ya fişekçiyi.
Köprüden fişekçi bastığı için şunu hak ettin. Yine deprem basmasını istediğimiz için yaptık bunu. Şöyle bir sarmaşık bırakalım oraya. Attı depremi de atana kadar hayvan gibi hasar yedi. Enayi. Köprüden fişekçi basmaya devam mı? Ben de devam ediyorum. <coughs> Allah. Yanlış bastım. Kulübe yerine varil bastım orada. De vuramayacak binici ya. Sıkıntı değil. Okey. Çok güzel. Okey. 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 Depremin harcadığı için şöyle bir şey basacağız. Şöyle bir sarmaşık basalım. Deprem bir daha geldi. Okey. Valkür atalım şöyle evrimlisini. Fırın atalım evrimini. Ardından şöyle köprüden birazcık basmamız gerekiyor. Şöyle bir zehir basalım oraya. Evrimli fişekçi beni bitirdi ya. Biri bit ya geç nereye geçiyorsan geç bizi bitirdin be. Şöyle Valkür atalım ona. Güzel depremini harcattık. Goblin kulübesi yeteri kadar iş yapacak orada. Tomruğunu da harcadı. Şöyle bir Barbarinho, Varilinho basalım. Yaramaz basalım. Şöyle bir fırın basalım. Ardından bir Valkür daha basabiliriz. Okey. Çok güzel. Şöyle bir sarmaşık basalım bu sefer ona. İyi oyundu. Yapacak bir şey yok. Yani depremi falan da harcadı zaten. Burayı tutamaz. Kaybetti. iki bin. Kaldı bir bin arkadaşlar. Bakalım alabilecek miyiz? İyi oynuyoruz bu arada ha. Şaka yok. İki eldir iyi oynuyorum. O yüzden şimdi sıçıp sıvamı batırmam lazım. Şöyle yanımda meyveli yoğurdumdan bir kaşık alayım. Ve bol şans diyelim rakibimize. Yani sıkıntı. Aşçı birliği sıkıntı kardeşim ya. Şimdi onu savunacak tek goblin kulübemiz var. Fırını oradan bıraktığımız için. Şöyle Valkür'ü atacağız oraya. Şeyler ölmesin diye, mızraklar ölmesin diye attık Valkür'ü. Çünkü o ejderi savunmamız gerekiyor bir şekilde. Okey. Balonu varsa yine sıkıntıdayız ama. Yani şu an atabileceğim zehir var sadece. Pankek boşa gitti, güzel. Şimdi sağdan bir tane mızraklı çıkacak ya. Onu yaramazla beraber şöyle gönderelim. Okey, anlıyorum. Şöyle sol tarafa bir barbar varili basalım. Ardından şöyle bir fırın basacağız. Ve bir sarmaşık basacağız oraya çünkü mecbur. Şöyle bir Valkür bassak bir tanesi vuracak değil mi orada? on altı level yaptı bir de vurdu. Ay senin ben. Onu kesmemiz lazım bu arada ya. Evrimli bebek ejderhayı uğraşmamak lazım. Fırını öldürmeyelim, yaramaz basalım.
Balonu var mı acaba bunun? Beni tek merak ettiren nokta o. Uçarak geliyor da Barbara kilitlendi. Okey, güzel. Şimdi minyonlarının olması bizim için sıkıntı. Mezarlık oynuyoruz. Ama düzgün oynarsak tabii ki de sıkıntı olmayacaktır. Ve bir şey atmayacağına göre fırını ben şöyle soldan basayım. Golem bastı. Okey. Ee, evrimli fırını harcamamız biraz kötü oldu ama şöyle bir şey yapacağız. Mezarlığımızı basacağız. Savunabileceğini zannediyor üç milyonla. Hiç beklemediği bir anda. Çok güzel, çok güzel bu arada. Şöyle bir goblin kulübesi basalım. Fırını savaşa katmaya çalışıyorum da. Fırın görmedi. Ananı sikeyim, on yedi level golem. Neyse, evrimli Valkür'ümüz var. Fırın görür müsün onu? Fırın gördü. Çok güzel. Çok güzel evrimli Valkür kullanımı. Harika. Bu arada şahmat olmuş olabilir şu anda. Şöyle bir fırın basalım. Ardından şu sarmaşıkla şunu indirelim de takımda yardım etsin onu eleme. Bas oğlum Valkür. Tamam Valkür. Şöyle mezarlık basacağız oraya. onuncu basma ihtimali yüksek de. Ya onuncu da basmadı. İyi hasar yiyecek biraz. Şöyle Valkür basalım. Valkür bol bol basmamız gerekiyor. Evrimini çevirmemiz gerektiği için. Şöyle bir Goblin kulübesi basalım. Şöyle fırın basalım. Yıldırım mı? Yapma hocam. Şöyle bir yaramaz basalım. Çekelim onu oraya. Güzel. Çok güzel yaptık orayı da. Soldan Valkür de zaten yeteri kadar iş yapmış. Ee, oraya ne atacağız şimdi? Şöyle bir Valkür bıraksak. Okey, yine yeterli olacak gibi duruyor. Şöyle bir mezarlık basma hakkı kazandık şu anda. Şöyle bir zehir basalım oraya. Şöyle bir sarmaşık bassak. Üçünü birden kilitledik mi? Yok. Ejderhayı kilitleyemedik. Önemli değil ya. Yani iki evrimimde duruyorken şöyle kulübeye basayım. Şu an savunmaya odaklanmak istiyorum. Sağdan bir tane fırın basacağım. Şöyle bir tane fırın basacağım. İki tane fırın basmayacağım. Yıldırımı var biliyorum. Yıldırımın harcamasını istiyorum aslında evrimli fırına. Aynı zamanda atağı süsleyemesin diye şöyle bir şey yapacağım. Okey. Evrimli Valkür zaten bitirecek onu. E soldan zaten oyunu kazanmışız. İyi oyunu. Temiz oynadık. Yani X-Bow'cuya karşı golem oynadı arkadaşlar. Ama biraz hak etti. Yani sen X-Bow yazıp golem niye oynuyorsun? Ve asil şampiyona çıktık. Nihai şampiyona doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Biraz zor tabii nihai şampiyona çıkmamız da. O kadar oynayamıyorum. Kafam kaldırmıyor artık. Yaşlandım yani. Görüyorsunuz. Yani günde video için üç maç atıp o şekil kapatmaya çalışıyorum ama burada kasa var mı? Anca o kadar. Ee, burada var mı kasa? Varmış. iki yıldızlı bir kasa açalım. Belki dört yıldız. Ananı sikeyim. beş. beş. Hadi ya.
yedi boss haydut yirmi sekiz bin. yirmi sekiz bin elli joker. Çok güzel oldu bu. Şundan bir şey gelir mi? Bence gelmeyecek bu arada. Gelmedi, okey. Bundan bir şey gelir mi? Oo, altın geldi. Nasıl ya? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.